Selamlar, nasılsınız arkadaşlar? Evet, bugün sizlere yoğun istek üzerine küs olanlar için, ayrı olanlar için bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine de niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Kiminle küsseniz arkadaşlar, niyetinizi o kişiye göre alın. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bir bakalım. Öncelikle bu kişi geri dönüş yolu arıyor arkadaşlar. Yani dönüş yolu arıyor ama bulamıyor gibi. Kendini de haklı gördüğü konuları olmuş beraberlik e, sorunluyken, yani bitmeden önce. Ama şu anda bu haksızlıklarıyla da yüzleşiyor diyor bakın. Devam edelim. Bakın burada sanki yeni ayrılanlar olmuş. Yani yeni bir sıkıntı alanlarınız olmuş. Bu durumla alakalı lütfen bu kişinin üzerine gitmeyin. Üzerine giderseniz inanın ki inada bindirip adım atacağı varsa da düzeltmek isteyeceği varsa da düzeltmez. Sizden çok emin olmasın canlarım benim. Sizden emin olunca bir insan emek, çaba, mücadele etmez. Bakın bunu söylüyorum size. Ee, geri mi durmak istiyor? Bitirmek mi istiyor? Yani yeni ayrılanlar için söylüyorum. Bırakın, izin verin gitsin. Ona bu süreci yaşatmaya izin verin. Çünkü geri dönecek arkadaşlar. Bunu yapamayacak. Yapamayacak ama e, geri döndüğünde ben sizin tekrardan üzülmenizi istemem. Hani bu insan geri döndüğünde emek ve çaba görmenizi istiyorum. O yüzden de lütfen içinize sinmedikçe bu insanı kabul etmeyin. Yoksa hep aynı şekilde devam eder diyor bu kısır döngü. Çünkü neden arkadaşlar? Gittiği zaman nasıl üzüldüğünüzü hatırlayın. Üzülüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu bazılarınız uzun süreden beri yaşıyor. Bekliyorsunuz, yani aklınızdaki kişiyle çoktan beri görüşmüyor olabilirsiniz. Bazılarınız da yeni ayrılmış gibi görünüyor. Şimdi bunu yaşayanlar için hiçbir şey unutulmaz arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu insan bunu yaşatırken size, sizi çok üzerken, hani her şey konuşulmayla halledilecekken o hemen çekip gitmeyi ya da siz böyle soğukluk enerjisiyle bıraktıysa belirsizlikle, bunları düşünün. Tekrar aynı şeyi yaşamak istemiyorsanız biraz temkinli olun. Bırakın bu insan gerçekten sizi istiyor mu? Gelecek çünkü bakın adım alacaksınız geldiğinde. İster yeni ayrılmış olun, ister uzun süreden beri ayrılmış olun. Çünkü burada işaret var. Gelecek diyor arkadaşlar.
Bir bakın size ne yapıyor? Yani gerçekten düzelmek istiyor mu ya da pişmanlık içerisinde geldiyse bunu size hissettiriyor mu, gösteriyor mu? Lütfen bir bakın. Tekrardan üzülmenizi istemiyorum. Eğer bunu size hissettirmiyorsa lütfen o gelmemiş gibi hayatınıza devam edin. İletişim alırsanız, net bir adım alırsanız, devamını getirirse de tabii ki düşünün arkadaşlar, ona bir şans verin. Tekrardan üzülmenizi istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bazıları gerçekten buna alışmış, git gel yapmaya, kısır döngü içerisinde gözüküyor çünkü bazılarınızın beraberliği hep aynı şekilde gitmiş, gelmiş, barışmışsınız, tekrar kırılmış, tekrar gitmişsiniz. Yani gitmiş bu insan, gelmiş. Siz izin verdikçe de hep aynı şekilde devam etmiş. Evet arkadaşlar, sevmeyi seviyor, bakın düşünüyor sizi. Burada hiçbir sıkıntı yok. Aranızda bağlarınız da var ama tekrar tekrar aynı şeyi yaşatmayın kendinize. Yani bu insana keskin olun lütfen. Yani bir şeyi de çok ısıtıp ısıtıp önüne getirmeyin. Hani onu suçlayıcı konuşmayın, çok böyle üzerine gitmeyin. Neden e, böyle yapıyorsun, niye aramıyorsun, niye sormuyorsun ya da hep kıskançlık gösteriyorsanız bunal, bunalıyor da olabilir ama yine de size dönüyor. Bakın e, bazılarınız bunu yaptığı için ayrılıyor. Bakın bazılarınız çok kıskanç. Eğer diyorsanız ben kıskancım, evet aramadığında sormadığında üzerine çok gidiyorum, gittim de diyorsanız bundan dolayı da gitmiş bu insan ama yine de sizsiz olamayıp dönüyor. O zaman siz biraz davranışlarınızı değiştirin canlarım benim. Bir şeylerin artık değişmesi lazım diyor. Hep beraber e, yani iki tarafında aynı şeyi yaşadığını görüyorum. Hani hep aynı şeyleri yaşamamanız adına biraz da siz de değişime uğrayın. Bu dediklerime uyuyorsa arkadaşlar yaşadıklarınız. A harfi çok belirgin çıkmış. A harfi var. S harfi var. E harfi çıkmış arkadaşlar. Ya ismin baş harfi ya ismin içerisinde olabilir bu harfler. P harfi var. Ve ateş elementi çok. Her bakımda ateş elementini görüyorum. Ya siz bu burçtasınız ya da aklınızdaki kişi bu burçta. Hava elementi de çok çıkmış bu sefer arkadaşlar. Su da var ama şöyle bir şey var. Bütün burçlar çıkıyor ama bu burçlarda pişmanlık daha çok gibi. Ee, ve tilki çıkmış. Bakın arkadaşlar tilki. Bu insan kurnazlık yapıyor. Sizden çok emin. Zayıf noktalarınızı çözmüş ve kurnazlık yapıyor arkadaşlar. Ee, ama şu sıra çok düşünceli. Önceki gibi size yaklaşamıyor. Siz değiştiniz demek ki. Bazılarınız bunu yapmış.
Bu insanı çok istediğiniz halde güvenemiyor olabilirsiniz. Belki adım aldınız, karşılık veremiyor bile olabilirsiniz. Çünkü farklı gelmesini isteyenleriniz var. Başkalı, başkasına da evet diyenleriniz olmuş. Bakın beni dinleyenlerin arasında bu insanı beklerken, aklınızdayken, isterken bir başkasıyla da sohbet ediyor olanlarınızı görüyorum da hissediyorum da. Tamam, bu kişiye pek bir böyle e, olumlu şeyler hissetmiyorsunuz aşk anlamında ama nitekim e, birisiyle konuşuyorsunuz. Bu da karma olmuş bazılarınızda. Bu insan gelecek çünkü kafanız karışacak. Bu insanı seviyorsunuz. Haksızlık yaptı diyorsunuz. Bakın haksızlık yaşayanlarınız olmuş. Ama arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bu kişi de çok da ikilem yapmış size. İki taraflı da davranmış size. Yani size duygularınızı çok karıştırmış. Yani karman çorman etmiş sizi. Bakın burada tilki var, burada yılan kafası var. Bunun anlamı nedir? Ee, başta size ciddiyetle yaklaşmamış. Açıkçası bunu söyleyeyim. Bahaneler yapmış. Yalanlar da söylemiş olabilir. Bir şeyleri bahane edip de e, çekilmiş de olabilir. Ama siz bunu hissetmişsinizdir hep bu insanda. Bunu yaptığını hissetmişsinizdir ama inanmak da istemişsinizdir. Fakat burada diyor ki bakın hiçbir şey önceki gibi olmayacak sizin açınızdan. Siz artık çok şeyi tecrübe edinmişsiniz. Lütfen üzülmeyin daha fazla. Sıfırdan başlayanlarınız olacak ama bu mücadeleyi verenler kazanacakmış. Evet, size emek verecek, çaba verecek. Bunu gösterenler olacak karşı taraftan ve durum düzelecek diyor bakın. Şimdi yeni bir insan aklınızdaysa arkadaşlar tabii ki yeni bir insana evet diyebilirsiniz ama bu bakım o bakım değil. Bu bakım küs olanlar için, bekleyenler için, düzelmesini isteyenler için. İstiyorsanız düzelmeyi bu insana davranış olarak e, ne yapmanız gerektiğiyle alakalı bakım sizi yönlendiriyor sanki farkındaysanız. E, sevmeye seviyor ama biraz iki tarafında bazı konularda değişmesi lazım diyor bakım. Siz mesela her geldiğinde e, ona kalbinizi açıyorsanız, tamam bir iki sitem edip sonra düzeliyorsanız bu buna alışmış. Yani sizi nasıl e, düzeltecek biliyor, pardon, biliyor gibi. Ve biraz değişmeniz gerekiyormuş canlarım. Evet, biraz da tabağa bakalım. Bilinçli davranıyor diyor bakım, yani bilinçli yapıyor diyor. Bazen sizi bilerek kırıyor diyor. Kıskanç birisi bakın bu insan sizi takip ediyor. Siz sanmayın ki bu insanla iletişiminiz kesilmiş ama hayatınızdan tam çıkmış değil yani. Sizi gözlemliyor. Evet, siz, siz bunu bilmiyorsunuz. Ben de diyorum ki bana faydası yoksa böyle yapsa ne olur? Bana bir şeyler hissettirmiyorsa kendi kendine takip etse ne olur yani? Bana bir faydası var mı? Yok. Kendi kendine takip etsin bakalım. Böyle bakın.
Bakın kem göz var. Yani bir de sinirleniyor. Gördüğü şeylere sinirleniyor yani. Hem bir şeyler yapmıyor hem de sizden dolayı bir şeylere de baktıkça, gizemli baktıkça da sinirleniyor. Ay canlarım benim, neler yaşıyorsunuz böyle. Evliliğinizde eğer sorun varsa, ayrılmak istiyorsanız ayrılmak isteyenler için e, bir zor bir süreç arkadaşlar. Eğer gerçekten siz istiyorsanız ayrılırsınız. Ama bu insan da size birazcık sıkıntı verebilirmiş. Çünkü sanki barışmak istiyor gibi. Ama bunu da size tam anlamıyla söylemiyor da sizden yaklaşım bekliyor gibi. Böyle böyle biraz da ailesel problemler de girmiş gibi görünüyor. Evet. Arkadaşlar gözyaşı dökmüşsünüz. Gözyaşıyla alakalı sevineceksiniz ama şu sıralar bir üzgünsünüz sanki. Bu insanı daha mı çok düşünmeye başladınız? Rüyanıza daha mı çok girmeye başladı? İnanın ki aynı enerjide o kişi de öyle görünüyor. Sizi hissediyor. Bir başkasıyla olamamış arkadaşlar. Eğer bir başkası var mı hayatında diyorsanız denemiş dahi olsa olamamış. Ama e, inanın ki adalet yerini bulmuş. Pişmanlık enerjisinde aklınızdaki kişi eğer yeni ayrıldıysanız da pişman olacak. Sadece ona bu süreyi, bu zamanı verin. Hiç üstüne düşmeyin. Sizi bırakmak isteyen bir insanın üstüne düşerseniz ne olur arkadaşlar? Ne yaparsanız yap, yapın üzülürsünüz. Siz üzül, üzülürsünüz. Bazılarınızda kötü enerji var. Yani yakın çevrede bazı kişilerin istemediğini görüyorum. Bu beraberliğe onay vermeyen birisi ya da birileri var gibi. Ya da evliliğin içerisinde size çok müdahale eden, karışanlar olmuş. Ya da ayrılmanızı istemişler arkadaşlar. Bir takım sıkıntılar olmuş ayrılanlar için, bakın ayrılma sürecinde olanlar için ya da. Eğer evli değilim diyorsanız da aynı şey yakın çevre ilişkilerinde yine görünmüş canlarım, burada gözüküyor. Lütfen ee, bunu çok şey yapmayın. Kendinize değer verin. Bir insan bırakın size eşlik etmek istiyorsa gelsin hayatınıza, kendini göstersin. Bir de bu insan gücü çok seviyor. Yani çok seviyor. Eğer ona suçlayıcı konuştuysanız beraberliğin içerisinde, bir de ateş burcu dedik. Koç, aslan, yay olabilir. Bu kişiler suçlayıcı konuşmalara gelemezler. Arkadaşlar imalı konuşmalara gelemezler. Bakın su burcundan da olanlar için aynı şey geçerli. Güçlü karakterlersiniz. Her iki tarafta da bu var. Gelemezler. Dengeyi zor kurarsınız.
Yani bir şeyleri anlatmak istersiniz, çare bulmaya çalışırsınız ama ima ederek konuşursanız bunu çözemezsiniz. Sizinle daha çok inatlaşır ateş burcu ya da su elementi. Eğer bu sizseniz de siz de aynı şeyi yapıyor olabilirsiniz. Evet, hava burcundan da var, toprak da var tabii arkadaşlar ama bu elementler biraz daha böyle alttan alabilir ve biraz daha böyle e, anlayışlı olabilir. Ama kendinizi haklı gördüğünüz her konuda lütfen aynı dediklerimi yapın. E, kimseye çok fazla fedakarlık yapmayın, olur mu canlarım? Her şey eşit bir şekilde güzelleşecek gibi görünüyor. Yani fazlasını hiç kimseye fazlasını göstermeyin. Ne görüyorsanız aynı şekilde karşılık verin. Güzel bir beraberlik geçirmenizi diliyorum. Sevgi var burada. Sevdiğinizle barışmak istiyorsanız bunların olması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Gülşen'in gözünde Instagram hesabıma takipçi bekliyorum arkadaşlar. Neredesiniz? Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.